Şimdi ilk olarak Çin'den başlayayım. Çin'le daha öncesinde, yani bu müdahale gerçekleşmeden kısa bir süre önce görüşme yapılıyor ve bu görüşmeler gerçekten düşündürücü. Tesadüf mü? Uluslararası ilişkilerde hiçbir şey tesadüf değildir. Bunun altını çizelim. Dolayısıyla Çin'in buradaki yeni sisteme angaje olma süreci nasıl olacak? Petrol alma süreci nasıl olacak? Sadece Çin açısından değil, çünkü Çin'in burada sadece petrol, yani enerji anlaşmaları değil, bunların yanı sıra teknoloji alanında da anlaşmaları olduğunu biliyoruz. Peki Rusya ne yapacak? Rusya'nın da neticede burada enerji çıkarımı konusunda pek çok şirketin yer aldığını biliyoruz. Bir de savunma sanayi alanında işbirlikleri var. Her devlet kendi çıkarları noktasında hareket edecek. Artık şuna tam anlamıyla angaje olmamız gerekiyor. Devletlerin daimi dostluk düşmanlıkları değil, devletlerin çıkarları var. Çok klişe bir laf ama an itibariyle bizim sahada gördüğümüz temel durum bu. Dolayısıyla bundan sonrasında hani doğrudan
Bu arada Rusya'dan bir açıklama var. Onu da hocam sizi bölerek kusura bakmayın anlatmış olalım.
tabii ki de estağfurullah.
ABD yönetiminin tutumunu yeniden gözden geçirmeye ve egemen bir ülkenin yasal olarak seçilmiş başkanını ve eşini derhal serbest bırakmaya çağırıyoruz ifadelerini kullanmış. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan en son açıklama da bu. Buyurun devam edelim.
Evet. Yani hiçbir aktör doğrudan Venezuela odağından hareket edip de Amerika'yı karşısına almak istemeyecektir. Neticede buradaki artık güç dengesinin süreci biliyoruz. Ya bir de şunu söyleyelim. Geçtiğimiz yıl Stockholm Enstitüsü'nün araştırmalarına göre küresel sistemde 2 trilyon dolar üzerinde askeri harcama yapılmış. Bunun yaklaşık 997 milyar dolarlık kısmı, yani %37, %40 civarı Amerika Birleşik Devletleri'ne ait. Yani karşımızdaki aktörün elinde ne kadar güçlü olduğunu bilmek gerekiyor. Bu bağlamdan bakacak olursak artık yeni bir sistem içerisinde ilerliyoruz. Tabii iç politika noktasında bu nasıl kendini gösterir? Latin Amerika'nın genel olarak bizim karşımıza çıkan, yani sadece Soğuk Savaş dönemi değil, aslında İspanyolların, Portekizlerin bölgeye gittiği o keşif süreçlerinden bahsediyorlar ya hep, o dönemden bu yana en temel sıkıntısı bölgede emperyalist aktörlerin kendi hegemonyaları noktası hareket edip bölge halkları üzerinde tahakküm kurmaları. Bunun farklı bir versiyonunu görüyoruz. Venezuela içerisinde Maduro'ya destek ne kadar olur olmaz bilmiyorum ama şunun altını çizeceğim.
Evet.
Maduro eğer içeriden bir bildirim yapılmamış olsaydı Maduro büyük ihtimalle şu an Venezuela'daydı. Yani bu planlama, bu harekat büyük ihtimalle yapılmayacaktı. Bir diğer konu, özellikle Bolivarcı devrimden bahsediliyor ve hani Chavez'le birlikte bölge içerisinde değişen süreci görüyoruz. Ama şunu da altını çizelim, 1930'larda Venezuela'nın da kaderi tıpkı Orta Doğu coğrafyasında olduğu gibi petrol kaynaklarının büyük bir kısmının Avrupalı ya da Batılı şirketler tarafından özelleştirildiği, kendilerine alındığı bir dönemde. Yani şimdi dünyanın 19. yüzyıl jeopolitik sürecine güç mücadelesine döndüğünden bahsediyoruz ya, kaynak kontrolleri de aynı şekilde yeniden kendini revize etmeye başladı. Bu da son derece ürkütücü gelişmelerden biri. Bu nedenle Venezuela içerisinde Maduro destekçileri hızlı bir şekilde toparlanıyorlar. Biz de işte basından takip ediyoruz, büyükelçilik paylaşımlarından takip ediyoruz.
Ama karşıtları da var bu taraftan. Yani bir tarafta da hemen karşıtlarını da görüyoruz.
Tabii ki de
Onlar da ciddi olarak bir Yani Maduro karşıtlarının da ciddi olduğunu ifade etmek lazım.
Tabii ki de.
Onu da söyleyelim.
İşte buradaki en temel konu, her ne kadar Amerika Birleşik Devletleri burada böyle çatışmaya girmemiş ya da doğrudan böyle zayiat yok gibi açıklamalar yapıyor olsa da asıl şimdi en tehlikeli kısmı bir iç savaşta, olası bir iç savaşta ne olacak ülkenin hali? Yine günün sonunda şunu görüyoruz. Maalesef sivillere olan oluyor.